Önümüzdeki 3 gün içinde yeni bir oyun yapmamız gerekiyor. Fakat bu sefer bu meydan okumanın içinde ben yokum. Ben hariç tüm oyun ekibimiz Wendigo Games'in 3 günde benim belirlediğim temada bir oyun yapması gerekiyor. Peki o sırada ben mi ne yapıyorum? 3 günlük oyun geliştirme etkinliği olan Mağara Jam 2023 ile uğraşıyorum. Etkinlik başladı ve temamız gizemli makine.
Gizemli makine, gizemli makine. Bakalım bakalım. Oyun için 1220 fikir.
Yine çarpıldım. Beyler kolay gelsin. Kolay gelsin. Ustam, Caner ustam. Ne yaptın? Bir fikir peki bir şey bulabildin mi?
Önce bir araştırma yaptım. Bayağı detaylı bir araştırma, böyle incine cincine girdim internetin. Multiplayer bir parti oyunu. Böyle tiplemeler hem dayaklık hem sevmelik. Taç kovalıyorlar, bomba atıyorlar. İşte hastalıklar hastalıklar var. Yani birbirleriyle oyun oynuyorlar. For loop'u eğlence, eğlence ve eğlenceye gidiyor.
Beğendim. Yapılsın.
Yapılsın kesin.
Şefim sen ne yaptın? Nasıl gidiyor?
Şefim, bunun poposu da mı olsa acaba?
Şefim haritaya yaptın mı bir şeyler yapmışsın galiba. Bir full screen yapsana bakayım. Of neler diyorsun ya. Ben gidiyorum o zaman.
Evet abi, jam nasıl gidiyor? Harika gidiyor jam.
Abi güzel geliyor da ağzım inanılmaz kurudu, bir iki dakika su alacağım ya.
Öyle mi? Bir su alsam.
Sen ne yapıyorsun abi burada?
Abi metot oyunculuğuyla karakterin seslerini kayıt alıyor. Bak iyice moda girdim.
Bunlar karakterin sesi mi olacak?
Evet böyle falan olacak yani.
Şimdi Atakan Beyciğimize bak. Bakalım nasıl şifalara... Bu ne kanka?
Olacak kanka, olacak.
Beyler siz ne yaptınız? Nasıl gidiyor?
Abi iki tane oyun modumuz var. Ortada da bir makinamız var.
Şu mu?
Birinde şu gizemli.
Tamam. Çok gizemli.
Birazdan da soru işaretleri fırlatacak.
Çok iyi.
O soru işaretlerini de alınca işte birinde küçülüyorsun, birinde büyüyorsun, birinde hızlanıyorsun, birinde über süper zıplıyorsun gibi şeyleri var.
Çok. Tamam.
Bir de iki tane oyun modumuz var dediğim gibi. Onlardan birinde de tacı ondan bundan birbirinden almaya çalışıyorsun. Birinde de bomba fırlatıyorsun böyle.
Tamam.
Böyle fırlatmıyorsun da.
Anladım, anladım.
Ha işte öyle bir şeyler.
Abi karakterlerin ismi Pak bu arada. Nasıl abi? Pak abi. Pak ne abi?
Performans krem, cinsel performans arttırıcı. İşte bu mükemmel ürünümüz. Ön plana çıkıyor. Performans.
Ben direkt oyunla ilgili bilgi geçeyim mi? İki yanımdalar ofiste. Edit yapmaya çalışıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Karakterlerin bütün seslendirmelerini kendi yaptılar. Kafamda böyle ip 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 sürekli bir şeyler dönüyor şu an. Dinlesene. Oğlum biz bu Paktag'a devam mı etsek lan? Duyurmak istediğimde burada bir şey var. Bir adet de Wendigo Games için yeni oyun girişimi açılmış oldu burada. Ben hariç bütün ekip toplandı. Cemlemek istedi, bir oyun yapmak istedi. Ve ortasında gizemli bir makinenin etrafı power-up'lar saçtığı bir yeni bir parti oyunu yaptılar. Ve oyunu hep beraber hem biz hem gösterdiklerimiz herkes çok beğendi. Biz de dedik ki neden bunu da geliştirmiyoruz? İlk önce oyunun ismini tam olarak belirlemek istedik. Böylelikle en baştan Steam sayfasını açıp istek listesi toplamaya başlayabilecektik. Oyuna Cem'de Paktag ismini koymuştuk. Fakat tag ebelemeciden geldiği için bu kavramı biraz daha geniş tutup Pak Parti yapalım diye düşündük. Tabii oyunuza bir isim koyacaksanız o ismi Google'da neymiş, neyin nesiymiş diye aratmanız gerekiyor. Evet, vazgeçtik. Fakat Pak ismi bizim için çok özel ve bu tiplere cidden uyduğunu düşünüyoruz. O yüzden yine Pak'la ilgili bir şey bulalım derken Caner'in ağzından What the Pak adı çıktı. Okey dedik. Oyunumuzun adı artık What the Pak. Böylelikle Steam sayfamızda açılmış oldu. Videonun açıklamasında link var. Oradan gidip oyunu istek listenize ekleyip bize destek olabilirsiniz. Bu sayede oyun globalde de çok daha fazla görünür olur ve Paklar daha mutlu olur. Geldik karakter fiziğine. Oyuna daha salak ve tatlı bir hava katmak için karakterleri daha böyle jöle gibi yapmak istedik. Aslında Atakan kardeşimiz bunu Cem'de de yapmaya çalıştı fakat
Olacak kanka, olacak.
Cem versiyonunda gördüğünüz gibi karakterler çok monoton. Odun gibi koşup odun gibi zıplıyor. Bize daha böyle oynak bir şeyler lazım diyerekten giriştik Pak'ın fiziğine. İlk birkaç denememiz maalesef başarısız oldu. Dur, bu değil.
Sivas ellerinde sazım çalınar.
Uzun çalışmalar sonucunda şöyle bir şey elde ettik. Çok daha oynak, çok daha tatlı, yamuk ağızlı bir tip. Ayrıca bu son versiyonda değil, daha değişebilir. Bir de bu kardeşimize bayılma fiziği ekledik. Pak kardeşimizin iki yeteneği vardı. Biri vurmak ve rakibi hafifçe fırlatmak, diğeri ise çığlık atıp adrenalin basmak. Bu tarz oyunların olmazsa olmazı rakibi tutmaktır biliyorsunuz. Parti oyunu yapacaksanız zorunluluk gibi bir şey bu. Biz de yapalım dedik fakat rakibi elle tutmak gibi klişe yollara başvurmak istemedik. Benim de aklıma dil geldi. Evet, dil. Böyle rakibe hafif bu uzaklıktan atıp çekebileceğimiz türden bir dil.
Kanka, dil atma muhabbetine bayıldım. Yapılsın.
Başlayalım.
Bana dil atsana.
Tabii ki. <laughs> Yine uçuyoruz.
Görkem neredesin yavrum?
Beni bir dinlesene.
Gel buraya.
Oh, beni dinleyin arkadaş. Ben de.
Abi öncelikle bu kadar erotizmden bana bahsetmemiştiniz.
<laughs> Ama Ozan bekliyorum.
Dil hala bitmese de nasıl bir şey olacağını anladınız siz. Bu kadar mekanik yeter. Biraz da sanata yönelelim dedikten sonra Tolu şefimiz birbirinden güzel çiçek modelleriyle yapılmış harika haritalar çıkardı bizlere. Bu haritaların yapımı hala bitmiş değil. Daha fazlası şu anda yapılıyor. Peki bu birbirinden tatlı haritalarda hangi oyunlar oynayacağız? Tabii ki her parti oyununda olması gereken belli başlı minigame'ler ile kendi özel oyunlarımız ve parkurlarımızı oynayacaksınız. Oyunlarla ilgili daha fazla detayı bir sonraki devlogda paylaşacağım. Daha erkenden haberdar olmak isterseniz oyunumuzun Discord sunucusuna gelebilirsiniz. Ayrıca sanat dalımız şu anda karakter kostümleriyle de uğraşıyor. Yani video boyunca gördüğünüz bu mavi pak abilerimizin renginden kostümüne birçok şey değiştirilebilir olacak. Bu kostümler ve renkler de yeri gelecek etkinlikten veya görevden alınabilecek, yeri gelecek marketten satın alınabilecek. Şu anda tüm bu arka plan sistemlerini oturtmaya çalışıyoruz. Bununla beraber online sistemlerimizde EOS yani Epic Online Service üzerine kodluyoruz. Amacımız cross platform bir oyun çıkarmak ve gerek bilgisayar, gerek konsol, gerek Nintendo, belki de mobilden oyuna bağlanabilmek. Belki de dedim bak. Ona göre. Son olarak da oyunumuzun sosyal medya hesaplarını açtık ve buralarda paylaşmak için ekip çeşit çeşit video üretmeye başladı.
In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight.
Hey, did you know that carrots are good for your eyesight?
You lied to me. Siz de sosyal medya hesaplarını takip edebilir, hem bizlere destek olabilir, hem de Pak abilerimizden oluşan paylaşımlarımızla kafayı yiyebilirsiniz. En önemli soruya geldik. Oyun ne zaman çıkacak sorusu. Oyun çıkışından önce biz Steam Next Fest'e katılım gösterelim dedik. Önümüzde de Şubat Next Fest'i vardı. Ekip toplandı ve toplantı başladı.
Abi oyunu ne zaman çıkarıyoruz?
Yani şimdi düşününce Game Jam'de bayağı polish çıktı. Üzerine de bayağı koyduk. Önümüzde Şubat Fest var. Şubat Fest'te yardıralım, orada çıkartalım, bombayı patlatalım.
Mantıklı bu arada Şubat Fest.
Durun. Şubat ayı olmaz.
Niye?
Çünkü Merkür Retrosu Şubat ayına kadar devam ediyor. Şubat'tan sonra düşünüyoruz. <laughs> Çünkü Merkür Retrosu Şubat ayına kadar devam edecek. Şubat ayı olmayacağını düşünürsek Haziran yapabiliriz. Ne dersiniz?
Benim kafama yattı gibi.
Haziran iyi.
Olur mu?
Şubat retro falan Çekiniyorum.
Sıkıntı.
Retro bayağı
Sıkıntı.
Yıldızlarla çatışmaya gelmez.
Hiç gerek yok.
Öyle.
Hiç gerek yok abi.
Okey. O zaman Haziran'da Fest.
Haziran'da Fest.
Haziran'da Fest.
Okey.
Dostlar, bu proje bizler için çok önemli. Steam wishlistlerinizi ve sosyal medya takiplerinizi bekliyoruz. Ayrıca Discord sunucumuz üzerinden de her türlü öneri ve yorumlarınızı da duymak istiyoruz. Bu oyunu sizlerle beraber geliştirelim, çeşitli mini game'lerine sizlerle karar verelim, siz de çeşitlendirelim istiyoruz. Bu videoyu bu oyunun ilk devlog gibi düşünebilirsiniz. Sonraki devloglarda görüşmek üzere diyor, like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyerekten sizleri öpüyorum. Bye bye.